Bizim parti programımızda bu konular çok açık. Öncelikle biz göç konusunda e, uluslararası hukuka bağlı bir partiyiz. Aynı zamanda insani kaygıları da yüksek olan bir partiyiz. E, şu anda Türkiye'de özellikle Suriyeliler biliyorsunuz e, uluslararası hukukta göçmen olarak anılmıyor. Onlar e, koruma altındaki insanlar olarak e, adlandırılıyor. Göçün kaygıları. E, ekonominin iyi olduğu dönemlerde etkisi az hissedilir. Fakat ekonomi bozulduğu zaman e, göçle ilgili konular daha çok gündeme gelir. Türkiye'de ekonomi iyiyken fazla bir mesele değilken bugün işsizlik çoğaldıkça e, ekonomi daraldıkça e, ülkemizde yaşayan yabancılarla ilgili sorunlar tabii daha fazla göze batıyor ve e, halkımızdaki rahatsızlık da fazlalaşıyor. Bu sorunun çözümünü kaynağında halletmek gerekiyor. Yani özellikle Suriyelilerle alakalı konunun çözümü Suriye'de kalıcı bir barıştan ve Suriye'nin tekrar istikrara kavuşmasından geçiyor. Suriye'de e, Türkiye şu anda sorunların tarafı, çözümlerin tarafı değil. Ne zaman ki Türkiye meseleye biraz daha yukarıdan bakabilir. Ne zaman ki e, Suriye'de tüm taraflarla konuşabilir hale gelir. O zaman çözüm için yardımcı olur Türkiye ve Suriye'de durum normalleşince Suriye tekrar kalkınma için ayağa kalkarken yeniden Suriye'de istikrar ve barış sağlanırken e, burada yaşayan Suriyeliler kendi ülkelerine dönme ilgili daha geniş imkanlara kavuşurlar. Ama bugün için Suriye'de iç savaş devam ederken e, her gün insanlar, kadınlar, çocuklar ölürken e, Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin kendi ülkelerine dönmeleri gerçekçi değil, insani de değil. Uluslararası hukuk da buna izin vermiyor. Dolayısıyla Suriyelilerle ilgili sorunu çözmek istiyorsak önce Suriye'de kalıcı barışın ve huzurun sağlanması için çalışmamız gerekiyor. Ama Türkiye'de bugünkü iktidarın böyle bir şey yapması mümkün değil. Çünkü bugünkü iktidar Suriye'nin iç meselelerine taraf İç meselelerine taraf olduğu zaman sorunu çözmek mümkün olmaz. Ee, problemin daha üstüne çıkmak lazım. Uluslararası mekanizmalarla beraber, uluslararası camiayla beraber ve komşularla beraber e, Suriye'deki barış ve istikrarın bir an önce tesis edilmesi için çalışmak lazım. Bugünkü iktidarın böyle yapma şansı yok. Çünkü kişiselleştirilmiş bir dış politika söz konusu. Ben onun elini sıkmam, bununla masaya oturmam gibi inatlara dayanan bir dış politikanın sonucunu biz şu anda ülkemizde ciddi bir gösteri olarak yaşıyoruz.